Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox Adopt Me'deyim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemem gerekirse birkaç gündür video çekemiyoruz. Bunun için kusura bakmayın. Sebeplerini biraz sonra size açıklayacağım. Ama öncelikle kanalımıza destek olmak amaçlı abone olup like atıp yorum yaparsanız cidden çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konuya arkadaşlar. Uzun zamandır neden video çekmiyoruz? Birinci olarak arkadaşlar şöyle diyeyim. Allah rahmet eylesin. Amcam vefat etmişti. Onun yani cenaze işlemleriyle falan ilgilenmemiz gerekiyordu. O yüzden birkaç gün ondan dolayı şey yapamadım. Video çekemedim. Ondan sonra arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi sınava yaklaşan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. L G S'ye girecek olan kardeşlerimiz var. Üniversite sınavına girecek kardeşlerimiz var. Öyle diyeyim arkadaşlar. Üniversite sınavına veya L G S'ye hazırlan, hazırlanan kardeşlerimiz dediğim gibi var. Yani onlara hazırlık yapabilmek için fazla video çekemiyoruz, öyle diyeyim. Mesela bizim ekip, ekipten de L G S'ye girecek büyük bir ihtimalle vardır. Eğer L G S'ye gire, girecek olan varsa yorumların altına belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada Ela geldi, hoş geldin kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar L G S sınavına girecek olan varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi işte sınavlara hazırlık falan, hem cenazeden dolayı hem de sınavlara hazırlıktan dolayı doğru düzgün video çekemedik arkadaşlar. Yani daha doğrusu uzun zamandır video çekemedik. Şimdi özür amaçlı bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, sekiz dokuz Haziran'a kadar nasıl desem nasıl desem arkadaşlar sekiz dokuz Haziran'a kadar belli bir arayla video çekeceğim. Yani öyle sık sık video gelmeyecek. Sınava hazırlık, çünkü ben de üniversite sınavına gireceğim sekiz dokuz Haziran arası. Öyle diyeyim. Yani nasıl desem mesela sekiz dokuz Haziran'a kadar sadece cumartesi ve pazar günleri, eğer müsait olursam da hafta içi akşamları çekmeye çalışacağım videoyu. Tekrardan hoş geldin Ela. Bu arada Alya da geldi. Sen de hoş geldin kardeşim. Ondan sonra işte son sebepler bundan dolayı arkadaşlar cidden kusura bakmayın. Dediğim gibi müsait olduğum her zaman veya müsait olduğumuz her zaman sizler için güzel videolar çekmeye çalışacağız. Bu arada Adopt Me'ye yeni bir yumurta gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hep İngilizcem kötü ama bir dakika hemen şeyden bakayım isterseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir dakika hemen dönüş yapacağım. Arkadaşlar şunlar da işte zaten şey diyor. Petlerinizi fullleyin işte para falan kazanacaksınız diyor. Ben sadece şu üstteki yazıyı çevirmeye çalışacağım şu an, bir dakika. Hızlı bir şekilde şey yapayım. Çevirmeye çalışayım şimdi.
Bir dakika. Heh. Arkadaşlar şu an burada ne yazıyor? No Burton Tix'i diyor, yani bileti diyor. Bu neyi bulmasına ve Rockcoin kazanmasına yardım edin diyor arkadaşlar. Biz de hızlı bir şekilde bunları, bunları daha doğrusu bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? İsterseniz petimize binelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Alegil de bu arada zaten geldi. Hızlı bir şekilde ben şöyle etrafa bakınayım. Şeyleri nereden bulabiliriz? Büyük bir ihtimalle ortadır, ortadadır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ortaya gidelim. Bu arada Adopt Me'de de yağmur yağıyor. Gerçek hayatta da bulunduğum şehirde şu an yağmur yağıyor. Bu arada hava yirmi üç derece ama nasıl oluyorsa yağmur yağıyor. Neyse. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Güncelleme tam ne tarafta ona bir gitmem lazım ilk önce. Şöyle işaretleyeyim hızlı bir şekilde. İlk önce bir oraya doğru gidelim. Şurayı kapatayım ha. Bu arada bir şey yazan var mı şu an? Ali abi yazmış. Efendim kardeşim, hemen şöyle şey yapayım. Ondan sonra Ali'ye geldi bu arada. Hoş geldin. Ben şöyle şöyle tepeye çıkayım. Ondan sonra buradan şundan konuşalım bakalım ne diyecek. Dediğim gibi çevirisi çevirim iyi olmadığı için şöyle size göstereyim zaten, siz o İngilizcesi iyi olanlar çevirir zaten büyük bir ihtimalle. Ben şöyle yavaş yavaş geçeyim. Ondan sonra bakalım neler olacak. Şimdi no pet. Ana bana bir tane pet verdi arkadaşlar ve şu an takas edilemez diyor. Klasik teapot diyor. Bilmiyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir pet aldık arkadaşlar. Bunu eğer fly ve ride yapabiliyorsak, yapmamızı istiyorsanız ne? Geçecek. Bir dakika şey yapalım, bu arada kız tepeme çıktı ya. Yemin ederim şu tür şeylerden nefret ediyorum arkadaşlar. Biri gelip de şu şekilde işte hasar ver, aslında dur şuradan direkt arabanın içine oturayım çıkayım direkt. Bir dakika yazayım şöyle, zaten videodayız. Bir dakika al ya. Hızlıca yazdım arkadaşlar. Şimdi etrafa bir şekilde bakınıp direkt şeyleri bulmaya çalışalım. Tabi bulabilirsek. Mesela şu tepede var mıdır? Aha vallahi buldum. Arkadaşlar bir tane bilet buldum. Kaç oldu şu an? Nerede olduğundan emin değilim. Hatta dur şurada yanında gözüküyordur. Aynen bir tane şey olmuş bu arada bilet. Şimdi hızlı bir şekilde hatta şunun içine de bakalım. Belki içeride de vardır bir şeyler. Petle gelemiyorum. Şuradan direkt şeyden çıkayım diyecektim ki düştüm. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Burada bir şey yok. Şurada. Burada da bir şey yok. Bu arada Ali'ye trade attı. Bakalım ne şey yapıyor.
Ocean Egg koydu. Bu arada bu yumurta da oyundan kalkmış bir yumurta. Aliye kardeşim teşekkür ederim ama bu yumurta sana ait olduğu için alamam, kendi emeklerine kazandığın için. Yine de teklifin için teşekkürler. Şeyden çıkalım, biz bilet almaya devam edelim de bileti veya şu Roblox'un parasını nereden bulacağız onu çok merak ediyorum. Neyse şöyle bir etrafa bakalım. Olmazsa arkadaşlar ben bir şekilde bulurum. Bir dahaki videoda büyük bir ihtimalle zaten size ne olup ne bittiğini, ne aldığımı falan hepsini gösteririm. Şöyle etrafa bakıyorum da tam nerede olduğu işte şey değil, çadırların içinde midir diyeceğim. Bir çadırların içine şey yapayım bakayım. Burada yok. Şöyle bakıyorum, burada da yok. Buralarda zaten şunun içine hiç koymazlar büyük bir ihtimalle. O zaman uçmaya devam, aramaya devam arkadaşlar hızlı bir şekilde. Aslında şu kayanın tepesine de bakayım, belki buraya da koymuşlardır diyeceğim. De burada da yok. Ondan sonra şöyle etrafa bir bakıyorum. Arkadaşlar bu arada şey, etrafa bakınırken görmediğim veya görüp de yani nasıl desem, yani kaçırdığım, yani etrafta bakınırken kaçırdığım biletler veya paralar olursa onları da yazmayı unutmayın. Ona göre almaya çalışacağım. Etrafa bakıyorum da arkadaşlar büyük bir ihtimalle yok gibi. Var da ben bulamıyorum işte, o biraz şey. Şöyle şunun tepeye bakayım, orada da yok. Ondan sonra nerede olabilir arkadaşlar, nereye koymuş olabilir ki diye düşüneceğim. Etrafa bakıyorum da etrafta da yok ya. Olmazsa arkadaşlar ben bir şekilde bulurum, dediğim gibi bir dahaki videoda da gösteririm. Gene de şu şekilde bir etrafa bakayım ben. Aa, şurada bu arada parlayan bir şey var herhalde diyeceğim. Oraya doğru bir gideyim ben. Kovaymış. Burada da yok şu an arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde etrafa bakıyorum. Ama niyeyse dediğim gibi hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok dediğim, ya ben bulamıyorum ya da belli bir arayla çıkıyordur diye düşünüyorum. Şimdi tekrardan o tepeye bir gidelim bakalım. Orada bir şey var mı yok mu? Ona göre ilerlemeye devam edeceğiz. Orada dinozor şey kalktı mı acaba diyeceğim de kalktı herhalde. Beach sahil şey diyor. Hızlı bir şekilde o adaya doğru gideyim. Uçan balon, uçan balonla uçuyor bir arkadaşımız. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Nasıl desem, Kurban Bayramı yaklaşıyor, az kaldı. on altı on dokuz Haziran arası Kurban Bayramı biliyorsunuz ki. Şimdiden hepinizin, yani tüm kardeşlerimin, tüm abi, tüm abilerimin, tüm ablalarımın, tüm yani şeyin YouTube ailesinin Kurban Bayramı mübarek olsun, kutlu olsun, öyle diyeyim. Şimdi şuraya bir tekrardan çıkayım bakayım, bir şey yok. O zaman şöyle yaparım arkadaşlar. Bu arada şey geldi.
İsmi, ismi bir değişik, tam işte aklıma gelmiyor, hatırlamıyorum. Ama olsun işte bir şekilde şey yapacağız. Şu arabadan da almaya çalışacağım zaten. Bir de şöyle bir araba almıştım, acaba duruyor mu merak ettim, bir bakayım. Aynen duruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir araba var, bir dakika şeyi alayım. Alya da otursun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir araba var oyunda. Nasıl alındığını cidden ben de bilmiyorum. Te- takas yaparak almıştım. Hatta dur bakalım takaslarda neler var neler yok. Takaslarını bir inceleyelim ama araba cidden çok iyi. Alya kardeşim hediye vereceğim diyorsun da işte sana da lazım pet, yani olmaz. Kusura bakma, teklifini kabul edemem. O zaman bir dakika arkadaşlar, şuradan şöyle şeyler nerede? Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza ilk yorum yapan bir arkadaşımıza şu yumurtayı hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken yorumlara ilk yorum yazmanız ve ardından da Roblox isminizi yazmanız. Ondan sonra şunu direkt size hediye edeceğim. Takaslara gelecektim, bir dakika. Şunu kapatalım. Takasların şeyi aşağıdaydı. Abi yazıyor. Efendim yazayım. Arkadaşlar en son Alya'dan dog almışım. Ondan sonra şu ev yarışmasında kazananlara işte yani neydi adı, Eylül'le şeye neydi adı, Alya'ya Fly ve Ride Potion'ını vermişim. Güle güle kullansınlar. Aynen kardeşim, şu an videodayız zaten. Nova kim ondan emin değilim ama şöyle yazayım videodayız diye zaten. Ondan sonra şey şu şundan şey almışım. Neydi adı? Dog'la Otur almışım. Bu arada neon mu şey mi tam ondan bir görüntüleyeyim. Hani Mega Dog Neon Otur. Arkadaşlar peki şey neydi adı? Şu Mega Dog'la Neon Otur'u falan ne yapacaksanız diye soruyorsanız şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Petler nerede? Burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte Neon Otur mesela, işte Mega Dog, Mega Fare. Bunları arkadaşlar bulabildiğimiz, kolayca bulabileceğimiz petlerin hepsini nasıl desem kanal için, sizler için Neon ve Mega yapıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Artık belli bir aradan sonra Adopt Me'yi bölümler haline getireceğiz ve bölüm bölüm ilerleyeceğiz. Mesela nasıl, nasıl desem, Minecraft'ta mesela yapıyorlar ya arkadaşlar, işte ilk başta şey yapıyorlar, neydi adı? Başlıyorlar işte küçük bir ev yapıyorlar. Ondan sonra bir dahaki bölüm büyüt, evi büyütüyorlar, tarla yapıyorlar. Bir dahaki bölüm su yapıyorlar, taş makinesi falan yapıyorlar. O şekilde arkadaşlar biz de Adopt Me'de bölüm bölüm yaparak güzel bir bölüm oluşturarak işte mesela Neon karınca yaptığımızda onun şeyini şey yapacağız. Ondan sonra Nasıl desem işte buffalo, fare, onları o şekilde yapacağız. Bu arada me-, farenin megası da şu şekilde cidden çok iyi duruyor bence. Şöyle göstereyim yakından. Gördüğünüz gibi renkli renkli parlıyor. Alya kardeşim cidden takası kabul edemem. Kusura bakma. Senin o hakkın. Ondan sonra bö-, böyle ilerleyeyim arkadaşlar. Videoda şu an bayağı bir uzun oldu gibi bir şey ama olsun. Hem açıklama yapıyorum hem de şey. Şimdi yani abi istemiştin neon. Alya'nın şu an dediğinden pek bir şey anlamadım ama neyse. R B O grubun pets. Arkadaşlar bu arada Discord pet demişken Discord sunucumuza da dediğim gibi katılıp Discord sunucu üzerinde, sunucumuz üzerinden kendinize bizim ekibimize katılabilir ve rol alabilirsiniz. Onu da şimdiden söyleyeyim. İsterseniz videoyu burada bitirelim. Ben şuradaki şu parayla bileti bulduğum zaman size geri bir video çekmiş olurum zaten. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.